Herkese merhaba. VCT EMEA Stage 1'in ikinci haftası 2-4 Nisan tarihleri arasında oynandı. Şimdi hazırsanız PEXA Bülten ikinci hafta bölümü başlıyor. İkinci hafta BBL Team Liquid serisiyle açıldı. İlk harita Liquid'in seçimi olan Fracture'du ve bu harita 13-7'lik Liquid üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci haritada ise BBL rakibine hiç şans tanımadı ve seriyi 1-1'e getirmeyi başardı. Serinin kaderini belirleyecek harita ise Ascent oldu. Liquid son dönemde Ascent'te popülerleşen Double Sentinel kompu ile oynarken BBL'in 3 Initiator içeren kompu dikkatleri üzerine çekti. Ancak temsilcimiz planlarını oyuna istediği gibi yansıtamadı ve Liquid peş peşe roundları toplamaya başladı. 1, 2, 3, 4, 5 derken ilk yarı 12-0 sona erdi. BBL haritanın 13-0 bitmesini engellemeyi başarsa da geri dönüşü gerçekleştiremedi ve Ascent 13-4'lük Team Liquid zaferiyle sonuçlandı. Günün devamında Apeks Navi mücadelesi vardı. Seri Navi'nin seçtiği Lotus haritasıyla başladı. Hero ve Koala'nın rol değişikliği yaptığı harita 13-10'luk Apeks galibiyetiyle sonuçlandı. Ancak Apeks tıpkı geçen hafta olduğu gibi 1-0 önde başladığı seriyi 2-1 kaybetti ve Stage 1'e 0-2 ile başlangıç yapmış oldu. İkinci haftanın ikinci günü FUT Gentlemates serisiyle başladı. Lige galibiyetle başlayan iki ekip bu gidişatı sürdürmek istiyordu. Gentlemates kendi seçtiği Icebox haritasını kazanmayı başardı. Nefes kesen ikinci harita 34 round sonunda FUT galibiyetiyle sonuçlandı ve seri 1-1'e geldi. Serinin karar haritası Lotus'ta ise FUT rakibine şans tanımadı ve harita 13-4 tamamlandı. Günün ikinci serisi Heretics Giant X arasında oynandı. Seri Giant X'in seçimi olan Haven ile başladı. Purpo'nun Ice oynadığı haritada Cloud'un Yoru tercihi dikkat çekti. Navi döneminde ikinci duelist rolünde oynayan Cloud'un son Yoru performansının Temmuz 2023'te olduğu biliniyor. Ancak Giant X bu kompla verim alamadı ve Heretics seriye 1-0 önde başladı. İkinci haritada ise bu kez takımın Smoker oyuncusu Tomasi Yoru'yu tercih etti. Tomasi VCT'ye adım atmadan önce SOV'da duelist rolündeydi. Ancak KC'ye transferinden sonra Controller ve Smoker rollerine geçiş yapmıştı. Heretics haritaya hızlı bir başlangıç yaptı ve peş peşe aldığı roundlarla 10-0 öne geçti. Serinin burada biteceğini düşünenler yanılıyordu. İlk yarının son iki roundunu kazanan Giant X haritada varlık göstermeye başladı. İkinci yarıda aldığı roundlarla Valorant tarihinde unutulmaz bir geri dönüşe imza attı. Bu geri dönüş onlara moral verse de Heretics'in tecrübesi son haritayı kazandırdı ve seri 2-1 Heretics galibiyetiyle sonuçlandı. İkinci haftanın son günü Vitality Fnatic arasındaki bomba gibi bir seriyle başladı. Bu sezon Vitality'ye transfer olan eski Fnatic oyuncusu Derke ilk kez eski takımına karşı sahneye çıkıyordu. Merakla beklenen seri ilk haritada bu beklentiyi karşıladı. Tarafların bir türlü kapatamadığı harita 18-16 Vitality galibiyetiyle tamamlandı. Fnatic'in iyi başladığı ikinci harita aynı şekilde devam etti ve seri 1-1'e geldi. Serinin galibini Haven haritası belirleyecekti. Vitality ilk yarıyı 9-3 önde kapatsa da haritayı bitiremedi. İkinci yarıda rakibine sadece bir round kaybeden Fnatic geri dönüşü başardı ve 13-10 kazandı. Maç sonunda Alfajer bu geri dönüşle ilgili IGL'i Boaster'a övgüler yağdırdı.
I think his calls are like absolutely insane. Like he had all the time read. Like I mean, I see him first time reading like this. It was great. Like we have also like the ex-player in the Vitality, so he knows what is he gonna do. Like he was telling us what is he gonna do, and we were reading like a beast.
<laughs> Did he have it every time?
Stage 1'in ikinci haftası Koi Karmine Corp serisiyle kapandı. Geçen hafta FUT karşısında Lotus'ta alınan mağlubiyet Koi'yi pek akıllandırmamış gibi görünüyor. Koi, KC karşısında yine Lotus'u tercih etti ve aynı kompla haritaya çıktı. Harita 13-2 Karmine Corp zaferiyle sonuçlandı. Gelecek haftalarda Koi'nin Lotus tutumunu merakla bekleyeceğim. Serinin ikinci haritası Icebox'ta oynandı. Normal sürede bitmeyen harita uzatmalarda Karmine Corp galibiyetiyle tamamlandı. Seriyi 2-0 kazanan KC Stage 1'deki ilk galibiyetini aldı. Bu seri hariç haftanın tüm maçları 2-1 sona erdi. BBL'in Haven saldırısındaki pistol round taktiği harika işledi. Magnum'un Frenzy tercih ettiği bu roundda diğer oyuncular klasik armor ve yeteneklerle oynadı. Levin ve Jamppi'nin C'ye verdiği fake ile round A'da tamamlandı.
Set up to what we've seen from him before. Cam for a little bit of info, but realizes this site is best left. Towards Garage he goes, but Levin is looking.
Oh.
Does he want to disrespect this smoke? Nats doesn't have the right idea, and so Levin gets the opener.
But while this has all been happening, right, it's a complete fake on C. And BBL know that after the initial aggression, they can go and re-clear towards A.
Go back site, only with a double tap, yet to equip it, fighting out solo, fearless, he falls, Sociable following it up. And with that second layer of Levin levied over their heads, the threat comes in from both sides if you're Liquid. Time is of the essence, and you've only got two players to digest this with.
Yeah, not only that, you look towards the layers that are happening on screen as well. Levin's been deposited late for a flank. BBL, though, they've got so much utility, and that
The pressure put into heaven, this could be a mistake.
Florescent, Split haritasında tek başına ayakta kalarak operatör ile muhteşem bir ace'e imza attı.
That it's certain that the hit is on its way. They know about Avova. The TP coming out of the ult up top's being heard. Avova and Batu dealt with. They're ready for Fluorescent to be around here. Even still, what was that?
I wouldn't want to walk anywhere near. Don't even go near a wall that Fluorescent is looking at, because you might just fall gun barrel spotted. A fourth kill already for Fluorescent, and she will take...
Why? Nice kill on the Ruxic, sure, but this decent kill.
No.
This one, get out of here!
I wouldn't even think to shoot at that part of the wall.
Geçen hafta Icebox haritasında takımların farklı komp tercihlerinden bahsetmiştik. Bu hafta Icebox iki kez tercih edildi ve yine çeşitli komplar gördük. Viper ve Tejo tüm takımlar tarafından seçilmeye devam etti. FUT, Sentinel'siz 3 Initiator'dan oluşan bir kompla oynadı. Koi ise Duelist olarak ISO'yu tercih etti.
Kill three. This is actually player advantage towards Giant X.
Heretics maçında Fade ve Omen kombosu sahnede unutulmaz bir an yaşattı.
This could be the one. I mean, RieNs is just about everyone else, and the TP coming in. They don't know about it. They can't hear it. Boo! Surprise! He's right behind you! It was perfect! To be fair, as a caster, sometimes you do see these moments, you're like, yeah, he's going to do something nuts here, isn't he? And it's just like, yep.
That is amazing.
Woot bu hafta gerçekleşen seride iki kez Iso oynamayı tercih etti. Ligin en keskin eğimlerinden birine sahip oyuncunun Iso ultisine bence kimse girmek istemez. Ancak bu hafta ulti potansiyeli kendi performansının biraz aşağısında kaldı.
On this round, a little surprised if anything. Woot, though, gonna have to try and mark his man to statistics. Here we go, mini lock-in.
Come on.
Woot, don't make me look. Oh, looking for some support here. Tomasi trying to come over, and we're into the ult. Oh, Lord, here we go. Statistics.
Teo alive as well. Teo has the ult. Gonna get the salvos too. Good post plant here for GenX.
The Vandal might be enough.
Here we go.
Oh, this is the one to make count. Wu does have a little bit of a system to this, doesn't he? And it ain't
Alfajer'in tetik disiplini bu kez olumsuz sonuç verdi. Derke Alfajer'in cesedini taradı.
Same position as before, and they're not going to clear it. That's two for
Swing it, so.
Oh,
these are not going to forget that one in a while. It's so much time, and unfortunately, just the <laughs>
The round's not over yet.
Not even just wasting the bullets of one gun, but wasting the bullets of two. And this is what it's like to face up against your own.
It's all friendly on social media. This ain't social media. They're all getting involved. The new guy's in there too. Oh, they're letting them know.
Maç sonrası Yinsu Alfajer'e oyun sırasında bunu fark edip etmediğini sordu.
I just saw the video. He shot my body 70 bullet.
Yeah, I was gonna ask you, did you see it in the game?
At the moment I didn't see.
Okay, what was your reaction?
After I saw that, I said, I'm not losing today. Let's go win, boys.
Okay, so advice to future teams: do not shoot Alfajer's body if you kill him.
Hasar tablosu bölümünde küçük bir değişiklik yapmaya karar verdim. Bu hafta en yüksek ACS'e sahip 5 oyuncunun yanı sıra en düşük 5 oyuncuyu da sizinle paylaşacağım. Ayrıca haftalık başarılarına göre kısa notlar ekleyeceğim. İkinci haftanın en yüksek ACS'li 5 oyuncusu şöyle. İlk sırada 282 ACS ile Fluorescent var. Hemen arkasından 247 ACS ile Aves, 272 ACS ile Wood, 234 ACS ile Riens ve 218 ACS ile Elite geliyor. Gelelim en düşük ACS'e sahip 5 oyuncuya. Listenin başında 130 ACS ile Levni yer alıyor. Onu 135 ACS ile Grubinho, 136 ACS ile Angel, 140 ACS ile Zyphan ve 141 ACS ile Shadows takip ediyor. İkinci haftada Lotus 5 kez seçilerek en popüler harita oldu. Pearl ise 6 kez yasaklanarak takımların en çok kaçındığı harita olarak kayda geçti. Haftanın favori ajanı Omen'dı. İlk hafta hiç seçilmeyen Phoenix, Gekko, Reyna, Sage ve Skye bu haftada kullanılmadı. Ayrıca Clove da bu listeye katıldı. Pexa Bülten'in sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.